Üşüyor musun?
Sen varsın. İçim ısınıyor.
Bana öyle bakma.
Nasıl bakacakmışım? Senden nefret ediyorum.
Hayatlarınızı bağışladım. İnsan bir teşekkür eder ya. Altay'ın yanında dolanmaktan kibarlığı da unutmuşsun.
Sen çöz şu ellerime de sana kibarlığı öğreteyim.
Bak bak, laflara bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Bunlar hep Altay etkisi işte.
Oğlum uzatma. Ne diyeceksen de, ne yapacaksan yap, bitir şu işi.
Şşş. Acele etme. Planlar değişti.
Bak, yol yakınken gel bitir benim işimi. Yoksa yine plan yapıp çuvallayacaksın. Ben sıkıldım, sen sıkılmadın be oğlum.
Ben, ben, ben çok sıkıldım. Senin dünyada nefes aldığını bilmek bile benim midemi ağrıtıyor. Ama işte biz masa adamıyız. Hesap kitap yapıyoruz. Seni Doğan'a vereceğiz. O da bizim istediklerimizi yapacak.
Bunu siz mi istediniz? Yoksa Doğan sizi mecbur mu bıraktı?
Benim tepemin tasını attırma. Yarın gidince sorarsın o abiciğine.
Meryem?
Meryem... Meryem eski hayatına geri dönecek.
Neymiş benim eski hayatım?
Babanın istediği gibi. Halit Yıldırım'ın yanında yaşayacaksın sen de.
Bir daha sizin yanınıza dönmem ben. Boş hayal kurmayın.
Unutma Meryem. Baban yaşadığı sürece seçim şansın yok.
Sen o yüzden mi öldürdün babanı?
Evet. Evet. Artık bütün kararları kendim alıyorum. Altay teslimattan sonra öldürülecek. Hazırlıkları yapın. Görüşürüz.
Bana baksana. Sen sen. Bak bana.
Ne istiyorsun?
Meryem Hanım'ın üstüne bir şeyler verin.
Gece soğuk olacak.
İdam mahkumunun son isteği geri çevrilmezmiş. <laughs> Bir battaniye verin.
Teşekkür ederim. Sen üşümeyecek misin?
Sen yanımdasın ya, içim ısınıyor.